Sen neredesin?
Sen, sen kartalla mı oynuyorsun? Bizim kartalımıza bakın.
Evet.
Bakın, bakın, bakın. Bu siyah beyaz kartal. Dişi ama dişi kartal bu, dişi.
Yani.
Dişi kartal değil mi? Bakın şunun suratına.
Dişi var mı?
Çok tatlı.
Dişi var mı? Bakayım.
Dişi derken kız demek istiyorum. Tabii ki dişleri var küçücük. Bu küçücük dişleri var bunun.
Bakayım. Bakayım.
Çok tatlış, bak bak.
Bakayım anne.
Aa! Hı? Sonra bakarız anneciğim.
Bakayım.
Çünkü hiç hoşlanmıyorlar az. Bak, bak Sarp seninle nasıl oyun oynuyor görüyor musun? Çok tatlı değil mi? Aslında biz e, beyazı sahiplenmek istiyorduk ama beyazı o kadar çok almak isteyen var ki e, bizim kartalımıza hiç e, bir aday çıkmadı ama o kadar tatlı ki, o kadar sevimli ki anlatamam size. O kadar cana yakın. Hatta yavrular arasında en cana yakın bu diyebilirim. Şunun tatlılığına bakın. Hep böyle oyun oynamak istiyor değil mi Sarp?
Şunun tatlılığına bakın.
Ama de, bir de Sarp da çok seviyor. Belki o zaman hani pamuğu verirsek şöyle güvenli bir aileye biz kartalımızı alırız.
Biz burada oynayacağız.
Ve evet oynayacağız.
Biz orada oynayacağız.
Bir sürü şeyimiz de var. Bak böyle küçük küçük ısırıyor. Ondan hiç korkmayacağız. Çünkü o gerçekten ısıramıyor bile.
Bizim de, benim de.
Evet Sarp, Sarp'ı da ısırır, merak etme. Evet Sarp seni de ısırsın, dur. Hadi ısır bakalım. Sarp ver elini. Elini böyle uzat. Biraz uzaklaşın, çekemiyorum. <laughs> Biraz şuraya gelin bakalım. Şöyle gelin. Çekemiyorum. Çok geriye gitmek zorunda kaldım. Evet. Heh. Hadi uzat elini. Uzat böyle. Esey, esey. Dişleri, dişlerini kaşıyor. O da yavru ya, sen de yavruyken. Böyle çok bebekken dişlerin kaşınıyordu Sarp, biliyor musun?
İki tane vardı.
Evet, iki tane dişi vardı Sarp'ın. Sonra alttan da iki tane çıktı. Dişlerin çok kaşınıyordu. Bak bu da kaşınıyor bak. Bak.
Sonra da büyüdü.
Bu da bir pislik bak.
Sonra da büyüdü.
Evet Sarp'ın dişleri büyüdü. Kartalımızın dişleri de büyüyecek değil mi aşkım?
Hı hı.
Evet o da büyüyecek. Kocaman bir güzel kedi olacak.
Onun da şu an büyük.
Bu çok tatlı. Evet.
Mayısı da şu an büyük.
Evet Mayıs'ın annesinin dişleri büyük tabii ki. Aslında annesi de bir yavru biliyor musunuz? Daha bir yaşında bile değil.
Bir yaşında bile değil.
Ona da yuva arıyoruz. O da çok tatlı bir anne.
Cim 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 gıdı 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 gıdı.
Evet.
Hı.
Çok seviyor oyunları değil mi Sarp?
Akıllı. Cim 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 gıdı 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 gıdı.
Karnını gıdı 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 yapalım. Gıdı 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 yapalım.
Gıdı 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 gıdı.
Evet hadi artık bence yuvasına götürelim. Birazcık dinlensin. Annesini emsin.
Hayır istemiyorum.
Ama annesini emmesi lazım bir tane.
Sonra.